Sohbetlerinden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Bafétimbi Gomis transfer inceleme videosuyla sizlerle birlikteyiz. Öncelikli olarak Bafétimbi Gomis Galatasaray taraftarına hayırlı uğurlu olsun. Bir ara adı Fenerbahçe ile falan da anılmıştı zamanında ama olmadı. Biz de biliyorsunuz Türkiye kulüplerindeki dört, özellikle dört büyük kulüplerin veya sadece İstanbul'daki üç büyük takımın şöyle bir gözlemci ağı var. Bir iki sezon Fenerbahçe takip ediyor futbolcuyu. Bir iki sezon Galatasaray, bir iki sezon Beşiktaş ama bu üçünden bir tanesi alıyor futbolcuyu. Mesela e, Cicnak, e, bu Fransız futbolcu biliyorsunuz Galatasaray'la bir ara adı anıldı. Meksika'ya gitti o sene, Galatasaray'a gelmedi. Şimdi Beşiktaş'a gelmesi gündemde. E, ne bileyim Mehmet Topuz sanki başka futbolcu yokmuş gibi Beşiktaş'la Fenerbahçe arasında çok büyük bir e, güç gösterisine döndü. İşte örnek veriyorum. E, Demba Ba Musa Sow'dan dolayı hani bir ara Fenerbahçe ile adı anılmıştı. Daha sonra Beşiktaş'a geldi. E tabi gelsin, iyi futbolcular, kötü futbolcular değil ama sanki e, böyle bir menajerler ordusu var. Bu üç takımı kıskaçlarına almışlar. Önce bir takımı kullanıp parlatıyorlar futbolcuyu, böyle iştahlarını kabartıyorlar. Daha sonra öbür takıma hani bunu Fenerbahçe istedi, alamadı siz alın veya işte şu ilk üç takımı alamadı siz alın, gövde gösterisi yapın gibi düşünceye sahipler sanırım. Bizim gözlemciliğimiz o yüzden çok sığ, e, hatta at gözlüğüyle çalışıyor olabilirler diyebilirim. Bu eleştiriyi ben Fenerbahçe, bir Fenerbahçeli olarak benim kendi takımıma, Fenerbahçe'me söyleme özgürlüğünü buluyorum. Eminim Galatasaray, Beşiktaşlı futbolcu severler de aynı şeyleri düşüneceklerdir. Neyse, böyle biraz çemkirdikten sonra Gomis'e geri dönelim. Gomis'in Galatasaray'a gelmesine sevindim. İyi de oldu. Çünkü Galatasaray Eren Derdiyok'la, e, Eren Derdiyok Galatasaray'ın hamle oyuncusudur. E, ikinci yarılarda skor aradığı zamanlarda artık şişirme toplarla veya kenar ortalarıyla etkili olmaya çalıştığı zamanlarda Eren Derdiyok sahaya alınacak bir futbolcudur. İlk on birde bir eksiklik, bir sakatlık, rotasyon yoksa Eren Derdiyok Galatasaray'ın forveti olabilecek bir futbolcu değil. Bu benim kendi görüşüm.
Oyunsal anlamda da öyle, gerçek anlamda da öyle. Neyse, konumuz <laughs> bu, bu değil. Niyeyse bugün sağa sola çatıyorum. Şimdi öncelikli olarak Bafétimbi Gomis otuz bir yaşında. Valbuena ile ortak bir özelliği var. Ee, aynı takımda oynamış olmalarından bahsetmeyeceğim. Başka bir ortak özelliği var. Bunu sizlerle geçmişi konuşurken geçmişini futbolcunun orada bahsedeceğim. İlk baktığım zaman, ilk şöyle bir dönüp Bafétimbi Gomis'e baktığım zaman ilk gözüme çarpan özellik çok güçlü olması, çok dayanıklı olması, özellikle kafa vuruşlarındaki teknik becerisinin iyi olması ve bitiriciliğinin gerçekten ceza alanında tehlikeli bir futbolcu olduğunu belli etmesi. Fiziksel özelliklerine şöyle genel bir göz gezdirdiğimiz zaman çok süratli bir oyuncu olduğu söylenemez. Ee, tabii yaşının gereği de biraz düşüş olmuş olabilir. Vücut zindeliği yüksek olan bir futbolcu değil. Yani bu şu anlama geliyor. E, futbolcu sakatlanıyor. Sakatlıktan sonraki dönme süreci biraz daha uzayabiliyor bu e, vücut zindeliğindeki mevzudan dolayı. Baktığımız zaman hız hızlanma biraz düşük, yani kötü değil, kötü değil. Yani biraz düşük gibi geldi bana. otuz bir yaşında gelecek, hatta e, otuz bir yaşında sezona başlayacak. Ağustos ayında doğum tarihinin olması psikolojik anlamda iyi. Yani otuz bir yaşında bütün sezonu bu yaşta devam edecek. Bir sonraki sezon otuz iki yaşında olacak. Ee, şimdi baktığınız zaman çeviklik de fena değil. Dayanıklılık, denge, fiziksel olarak iyi bir futbolcu. Ee, boy olarak uzun boylu bir seksen dört, e, güçlü olduğu için de rakip defansı e, bence çok yıpratacak bir futbolcu. Oyun tercihleri arasında offside taktiğini bozmayı sever ve rövaşata denermiş. Yani e, Musa Sow gitti ama Gomis'in inşallah rövaşata gollerini görürüz, izleriz. Göze hoş gelen her türlü futbol olayı bizi mutlu eder. Offside taktiğini bozmayı sever. Defansını önde kuran takımları Gomis'le inanılmaz derecede avlayabiliriz. E, rakibi alt edebiliriz. Bu da göz önünde bulundurulması gereken bir şey. Baktığımız zaman topsuz alan bilgisi güzel, on dört iyi bir şey. Özel yetenek çok iyi, on beş. Ön sezi on dört, yani topun nerelere gelebileceğini sezebilen bir futbolcu doğal olarak ceza alanı içerisinde doğru zamanda doğru yerde sıkça görebileceğimiz bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. E, konsantrasyon, kararlılık, karar alma da fena değil. Çalışkanlık çok olmayabilir. Çok cesur bu oyuncu. Çok e, hani şöyle rakip yarı alandaki preslerinde etkin olabilecek bir futbolcu. Yani bu top kapma anlamında düşünmeyin bu presi. Galatasaray kendi evinde oynattığımız zaman ön alanda bir pres yapacağımızı düşünün. Ve burada cesur olarak e, ikili mücadelelerden korkmayacak. Hava toplarından vesaire, bu da bize ekstra olarak geri dönecektir. Uzaktan şut fena değil, on bir, teknik on üç, bu da fena değil. Penaltı kullanma iyi, penaltı kullanması iyi olan bir futbolcu güzel. Soğukkanlılık da fena değil, on üç. E, daha iyi değerlerde olabilirdi tabi. Markaj, orta yapma, bunlara ihtiyacımız yok. Kafa vuruşu iyi. Zıplaması o kadar iyi değil ama kafa vuruşu çok iyi. Bence Gomis'ten çok etkili kafa vuruşları görebileceğiz. Nasıl ki Adem Büyük, hatta Gomis'ten biraz daha kısa Adem Büyük ama kafa toplarında etkili. Aynı şekilde Gomis'ten de biz bu golleri izleyeceğimizi düşünüyoruz. İlk kontrol dribbling on iki, bitiricilik on beş. Zaten futbolcunun göz önüne alabileceğimiz bütün özellikleri iyi değerde. Hücumsal anlamda olan. Hedef adam olarak kullanabiliyoruz.
E, hedef adam olarak kullandığımız maçlarda e, bu küçük takımlar için falan deniliyor ama büyük takımlar için de e, çift santrofor oynayacaksak özellikle Gomis e, gücüyle e, o diri duruşuyla ikinci forvet olarak hedef adam, yani topları toplayacak kişi olabilir. Pas çok iyi değil evet ama gerçekten e, güçlü bir oyuncu, ileride bizi çok rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Ceza alanına topu rahatlıkla taşıyabilirsek, bu futbolcuya ulaştırırsak Gomis üzerine düşeni en iyi şekilde yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, burada bakıyorsunuz fırsatçı golcü, yaratıcı forvet, tam forvet, pek çok seçenekleri kullanabiliyoruz. Hatta işte defansif forvet, sahte forvet, bunlar da kötü durumda değil yani bunlar da iyi. Gomis'in geçmişine baktığımız zaman Valbuena gibi sadece iki sezon Fransa Ligi harici birlikte oynamış. Bu yönden çok benzer yönleri var. Tabii Gomis'in şöyle bir değişikliği var. Gomis dünyanın en zor ligi olan Premier Lig'de iki sene top oynamış. E, Valbuena Rusya Ligi'nde e, bir şey, Valbuena daha farklı bir Rusya Ligi'nde bir şeyler yapmaya çalışmıştı. Tutunamamıştı. Olimpik Marsilya'da kiralık olarak geçirdi Gomis ve burada da kendisini buldu zaten. Yine yirmili gollerin üstüne çıktı. yirmi bir gol dört asistlik bir performans gösterdi otuz dört maçta. Burada tabii o yok. Ve Türkiye'ye geldi. Türkiye ile Fransa Ligi size dediğim gibi birbirine benzerlikler. Gomis e, bize katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim gizli özelliklere. Şimdi gizli özelliklere baktığımız zaman mevcut yetenek yüz otuz bir, potansiyel yetenek yüz kırk. E, tam potansiyeline ulaşamamış bir futbolcu bu yaştan sonra da bir şeye ulaşacağı yok zaten. E, ama neredeyse potansiyeline yaklaşmış bir futbolcu. Mevcut itibarı, ülkesindeki itibarı ve dünya çapındaki itibarı orta yarının üstünde, iyi bir değer bence. E, uyum on, e, uyum problemi yaşayabiliriz. Çok e, kötü sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum ama gene uyum problemi. Yani şöyle, e, bu on beş on altı değerlerinde olsa takıma daha çabuk uyum sağlayıp daha çabuk iyi performans gösterebilirdi ama bu uyum sürecini biraz uzatabilir. Hırs on yedi. Hırslı bir futbolcu zaten. Ee, şunu söylemeyi unuttum. Gol sevinçleri de tam Galatasaray'a göre. <laughs> Sanki adam aslan e, şeyi yapardı gol attıktan sonra yürüyüşü. E, bence Galatasaray'a da cuk oturmuş bir forvet. İnşallah Perşembe günü de yarın sanırım Galatasaray maçı. İnşallah üç gol atar, hat-trick yapar Gomis. Galatasaray bir üst tura çıkar. Gomis de böylelikle uyum sorununu aşmış olur diye düşünüyorum. Çok hırslı bir futbolcu olması bu yönden iyi bir şey. Sadakat fena değil. Baskıya dayanıklılık çok iyi bence. Ee, yani kötü giden maçlarda e, baskıya dayanıklılığı iyi. Yani şu anlamda takım kötü giderken üst üste maçlarda kötü sonuçlar alınırken bu baskı bazı futbolcuları kötü etkiler. İşte eli ayağına dolaşır. Ama bunda öyle bir şey olmayacak. Bunu bir maç olarak da düşünebilirsiniz. Baskıya dayanıklılığı beş maçlık altı maçlık periyotlar olarak da düşünebilirsiniz. Ne olursa olsun baskıya dayanıklılık on dört olması iyi bir rakam. Profesyonellik, sportmenlik iyi durumda, çok iyi. Huy iyi on yedi.
Tartışma on düşük olması iyi. Çok fazla tartışmaya girecek bir futbolcu değil. Süreklilik on bir. Keşke bu biraz daha yüksek olsaydı. on üç on dört olaydı iyiydi. Çirkeflik dokuz. Bu da çirkef bir futbolcu olmadığını belli ediyor bize. Önemli maçlardaki formu bu benim çok dikkatimi çekti ve yani bu futbolcu zor maçlarda, önemli maçlarda, öne çıkan maçlarda kendini göstermeyi seviyor ve etkili olduğunu buradan görebiliriz. Yani e, sakatlanma eğilimi altı, yani sakatlanmaya çok meyilli bir oyuncu değil. Bu da iyi bir şey. E, vücut zindeliği düşük ama sakatlanma meyilliği de çok yok. E, çok yönlülük beş, sadece tek bir bölgede oynayabildiği için çok yönlülük e, burada yüksek bir değerde değil. E, dilim döndüğünce Gomis'i anlatmaya çalıştım sizlere. Umarım eksik bir taraf kalmamıştır. Gomis'i e, hunharca deli gibi gol attırırken e, göreceğimize inanıyorum ben. Özellikle Galatasaraylı arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir golcüleri var. Bence banko takımda e, kullanabilecekleri golcüsü var. Tek sıkıntısı, tek problemi e, yaşının otuz bir olması. E, Football Manager'da bir sene zaten bir günde bitiren adamlar var. Ne bir günü, yarım günde, üç saatte, dört saatte bitiren adamlar için e, rüzgar gibi geçecektir Gomis. Ama bu rüzgar gibi geçerken de kesinlikle iz bırakacağına inanıyorum. Yeni inceleme videolarımızda, yeni transfer inceleme videolarımızda sizlerle görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.